Gözlerime hüzün çökmüştü. Yüreğim mahzun ve buruktu. Ruhum gecelere esir düşmüştü. Karanlığı yaran bir ışık arıyordum. Bir bekleyiş değil, bir arayış içindeydim. Karanlığı yara yara yürüyordum. Yürüdükçe karanlığa düşüyordum. Sanki havasız kalmış gibiydim. Oysa ben, oysa ben yaşamak istiyordum. Fakat hayat bütün manasını yitirmiş gibiydi. Ben ve hayat arasında derin bir uçurum vardı. Yıldızlarımız bir türlü barışmıyordu. Oysa, oysa yüreğim hayata yürümek istiyordu. Ben, ben hayat içinde bir yaşam arıyordum. Hayat içinde bir yaşam. Nedenini bilmeden eksiliyordum. Kendimi yarım hissediyordum. Neydi beni yarım bırakan? Aşk mıydı, sevda mıydı? Aşka yürüdüm, ruhum karanlığa demir attı. Sevdaya koştum, karanlığım derinleşti. Eksik yanım durmak bilmedi. Durmadan yürüdü, yeni yollara düştü. Her yol beni biraz daha eksiltti. Eksile eksile bitiyordum ben. Ansızın bir ışık ilişti yüreğime. İlahi bir dokunuş gibiydi. Tarifi imkansız bir acıyla sarstı beni. Sanki ilahi bir tokat gibiydi. Bu acı yüreğime şifa veriyordu. Bu acının sancısı büyük, fakat tadı çok lezzetliydi. Ruhumu saran karanlık yavaş yavaş ayrılıyordu. Güneşin huzuru yüreğime göz kırpıyordu. O an, o an sanki ruhum gök maviye kanat çırpıyordu ve ben niçin eksildiğimi fark etmeye başlıyordum. Yüreğim güneşin ruhuyla aşka yelken açtı. Bu yol tarifi imkansız bir yolculuktu. Kurak bir kalbe yağmur yağması gibiydi. Yeniden dirilmek, yeniden yaratılmak gibiydi. Yeniden.